Hadi sen dışarıda bekle istersen alırım ben.
Ay ne alakası var canım? Aa, nedir yani? Sonuçta benim meselem, ben halledeceğim. Ayrıca modern ve yetişkin bir kadının utanacağı bir şey değil bu.
Senin o modern yöntemleri ne yapacağız peki? O yetişkin insanlar zırt pırt ertesi gün hapı almıyorlar bebeğim.
Ay bir rahat ol Melda ya. İyice saçmaladın sen de. Öf, eczaneye geldik kızım, sanki Engizisyon mahkemelerindeyiz. Ay vallahi ilkokul öğretmenim de çıksa, Papa Jean Paul de kalksa gelse ben bu ilacı buradan alacağım.
Merhaba.
Aa, Melda, güneş gördüm galiba ben. Hı. Ben sana bir şey diyeyim mi? Hem kuzey hem güney bu.
Ağzını sil önce.
Ağzımı o silsin Melda. Melda. Beni iyileştirsin diyorum ben. Hı? Yaralarımı sarsın, dertlerime derman olsun.
Yardımcı olayım size.
Nasıl söyleyeyim, nasıl ifade edeyim acaba? Biz kadınların kendimize has özel günleri vardır. Mesela özel şeyleri vardır. O günlerde...
Pet istiyor arkadaşım, çekindi söylemeye.
Evet.
Utanacak bir şey yok bunda ama aslında. Değil mi Ceren?
Hı,
Tabii hemen vereyim.
Hı hı.
Ne oldu senin medeniyetin beşini? Sallandı o bir bakıyorum. Atıp tutuyordun. Çocuğu görünce bağladın iffete maşallah.
Ceren, sus, kopuyorum şu an. Ten uyumumuzu fark ettin mi aramızdaki? Ha? Adam zaten bilim insanı. Gen uyumumuzu da hemen onu çıkartır, o da uyuyor. Ben sana daha ne diyeyim?
Buyurun.
Eyvah. Ben bundan iki tane daha alabilir miyim acaba mümkünse? Çünkü çok yakın bir zamanda Çocuk doğurmayı düşünmüyorum. Çünkü yani insan <laughs> hayatında özel biri olmayınca öyle yani çocuk doğurmayı düşünmüyor bile, aklından geçirmiyor. Ama ne derler biliyorsunuz ki bir insanın herhangi bir zamanda herhangi bir yerde yani hayatını ve karşısına birisine çıkıp o aşkı hemen yakalayabilir diye de düşünüyorum ben.
İki tane daha mı istiyorsunuz?
Tamam ver. Ver. Yani biz aşık olup evlensek bile hemen ben zırt diye çocuk doğurmayı düşünmüyorum yalnız. Onu da söyleyeyim. Önce bir dünyayı gezeceğiz. Tamam mı? Böyle dedim diye de yanlış anlama. Çocuk istiyorum diyorsan da ben doğururum. Yani doğururum. Ayrıca doğurganlıkla ilgili hiçbir problemimiz yok bizim. Ailemiz doğuruyor. Yani ceket atsan olur gibi.
Normal var, gece için var. Hangisini vereyim?
Normal olsun ya, ben küçük kibar kibar tatlı tatlı. Çünkü ama sakın parfümlü olmasın. Hiç ihtiyacım yok. Hiç öyle bir sıkıntım olmadığından mis gibi olduğumda ona dikkat edelim. Tamam canım.
Yani tebrik ederim, böyle kaypaklık görmedi sayın seyirciler.
Var be.
Bana bak, senin çocuğa dibin düştü diye biz alamayacak mıyız bu hapı? Ben gidiyorum valla, sen kendin halledersin artık.
Hayır. Hayır. Hayır gitme.
Lütfen.
Nereye gidiyorsun? Saçmalama ya. Çok ciddi düşünüyorum ben. Bu anda benim yanımda olmak istemez misin?
Sizin var mıydı bir isteğiniz?
Vardı. Vardı. Evet vardı. Tabii ki vardı. Arkadaşımın isteği.
Hı.
Ertesi gün hapı alacaktı da.
Ha. <laughs> Unutmuşum. Tabii, tabii.
Şunlar var elimizde.
Hiçbir fikrim yok. İlk defa görüyorum. Ama sanki bana pembesi, pembe ya daha az. Onun yan etkisi daha az. O pembesinden istiyorum. Onun daha az gibi duruyor pembe.
Ay yan etkisi canım. Onun kaypaklık, yılışıklık, yalancılık, adam satma gibi yan etkileri var ya. Hangisini alsam? Hangisini alayım? Hangisi?
Ama sen ne bır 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 burada bana artık seç birini. Melda'cığım burada utanıp sıkılmanın alemi yok değil mi? Onu yapmadan önce düşünecekti. Şunu al.
Pembe mi? Şunu alayım ben.
Hadi. Heh, doğru.
Mantar ilacı soracağım bir de ben. Ama ağır inatçı bir türü için. Ya arkadaşımın ağrın da var mıydı senin?
Ne? Hayır yok. Ne diyorsun?
Kullandığı bir ilaç var. Adı neydi senin ilacının, mantar ilacının? Çok kaşıntısı var ama. Kaşınıyorsun değil mi? Hala kaşınıyorsun.
Yok hayır.
Sürekli kaşınıyorsun. O kaşıntıyı hayır diyor ama kaşınıyor. Evde zor zor kaşınıyor. <laughs> Ay utandım, kusura bakma. Bir de unuttum. Ter, o deodorant vardı hani çok terliyorum diyordun ya. Ben ertesi gün hapımı alayım eve gidip. Siz seçin arkadaşlar, olur mu? Kolay gelsin.
İyi günler.
Tamam Melda.